Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber takipçilerimle beraber bir gün geçiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Evet, şu anda az kişi var arkadaşlar. Bahar arkadaşımız, Ezgi arkadaşımız ve İlk arkadaşımız ve ben Serdar arkadaşımız burada. Şu anda başkalarını bekliyorum arkadaşlar. Gelirsiniz çünkü ben hemen saat 12'de burada yapacaktım. Yarın da yapacağım arkadaşlar. Az kişi var şu anda. Işınlananlar var. Onun için onları bekliyorum. Ve ilk arkadaşımız fotoğraf çekiniyor. Arkadaşlar bugün ne yapalım? Bu arada her gün takipçilerimle bir gün yapacağım arkadaşlar. Bugün kanalımda bir video çekiyorum diyeyim arkadaşlar. Video çektiğimi anlasınlar. <laughs> Hara diye bir arkadaşımız geldi ama ben arkadaş değil. Bu arada benim arkadaşlık yerim arkadaşlar bayağı doldu yani. 96, 97 falan biraz boşalttım bazılarını. Eğer yanlışlıkla sizinkini silersem arkadaşlar, saçma isimli olanlarınkini siliyorum. Sizinkini silersem arkadaşlar bir daha bana arkadaşlık isteği alırsınız. Şimdi Freezing Fun'a gidelim. Arkadaşlar şu anda arkaya bakıyorum gelenler var mı diye. Gidelim. Şu anda az kişi geliyor. İnşallah Freezing Fun'da bayağı kişi gelir. Hemen gidelim. Geliyorlar arkadaşlar. İlk arkadaşımız gördüğünüz gibi benden önde gidiyor <laughs> Freezing Fun'a. Bu arada yeni kombinim nasıl arkadaşlar? Ben çok sevdim bu kombinimi. Aslında değiştireceğim. Her gün farklı kombin yapacağım. Çünkü aynı kombin. Bu arada Nida arkadaşımın arkadaşlık isteği kabul ettim. Yer olmayınca kabul edemiyorum. Onlar kalıyor arkadaşlar. Yani başka hiç online olmayan arkadaşlarımızınkini siliyorum. Şimdi girelim hemen robota ve şey verdim. Hadi açıl. Açıldı. Ben Serdar arkadaşımızla beraber gidiyoruz ve İlki arkadaşımız benden bayağı önce gitti. Arkadaşlar bu arada hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Freezing Fun'da inşallah kırmızı takım olmam ve kazanırız. Şu anda hala az kişi var. Nida arkadaşımız da online oldu. Kaç kişi var? No. Aa, Ezgi oyunda arkadaşımız geldi ve Hara diye biri geldi bisikletiyle. <laughs> Tatlı bisiklet, çok tatlı. Ama bisiklet gerçi bende de var. Kırmızı takım olduk. Şu anda ben aşırı kötü üzgünüm. Çünkü kırmızı takım olduk arkadaşlar. Kırmızı takım olmak en nefret ettiğim şey. Çünkü kırmızı takımı hiç sevmiyorum. Bilmiyorum ama Umut arkadaşımız XX Melos XX arkadaşımız var. Konuşmaktan arkadaşlar ağzım kurudu bu arada. Takipçilerimle video şeyinde artık mesela arkadaşlar yarın da yapacağım. Yarın atıyorum saat 1'de. Yani 2:55'te falan gireceğim arkadaşlar. Sizi toplayacağım. Sonrasında da videoya başlayacağım. Videoya Başladım deyince arkadaşlar siz de zaten anlarsınız, video oyunu derim ben. Siz de beraber videomuzu yaparız. Ve yarın arkadaşlar şu anda vur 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 alalım bunu. Neyse. Şu anda bunun derdindeyiz ve şu an kaybediyoruz. Gördüğünüz gibi mavi takım hep güçlü oluyor. Şunları al al al. Aha, Ela YT arkadaşımız. Ela YouTube'dur kesinlikle. Hover arkadaşımız kostüm almış büyük ihtimalle ya da kostümü var. Oha, onlar 830 oldu. Ay neyse, ben buna bakayım. Buna bakamıyorum şu an. Vur. Hadi vur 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 vur. Kazanmamız lazım ama şu andaki döndürmemiz çok zor. Şuraya gidelim hemen. Vur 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 vur. Vur vur. Vur vur. Online olan arkadaşımız var. Ela YT arkadaşımız da buraya geldi. Şunu ben alacağım burada arkadaşlar. Al al al. Ya o aldı arkadaşlar. Oha, şu anda biz 960 mıyız? Robot geldi. Ben robota gitmeyeceğim arkadaşlar. Şeyleri almaya çalışacağım. Çünkü robot hemen vururlar. Ben de bakacağım başka neler şey. Ah, bir tane var. Şuraya gidelim, var mı? Da yok. Bitirmişler arkadaşlar ve şu anda kazanacağımızdan emin değilim. Buralarda yok galiba. Hemen robota gidelim o zaman. Git git git. Vur, vuramıyorum. Vur vur vur. Hadi. Ay, vuramıyorum ben arkadaşlar. Vur vur vur. Kaybettik büyük ihtimalle. Şu anda 500 fark falan var. Hatta 510 fark var tam tamına. Ya gerçekten kaybettik arkadaşlar. Çok kaybedelim. İlk arkadaşımız şey arkadaşlar, ben bunu ünlüler ve gönüller aklıma geliyor. İlk arkadaşımız gönüller takımında, ben ünlüler takımındayım. Hep gönüller takımını tutarım. Arkadaşlar, siz Survivor'da hangi takım tutuyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, şu anda çok taze bir kaybettik arkadaşlar. Evet. 17 saniye kaldı zaten. Son iki, bu arada son iki tane şu şeyden kalmış. Vurma şeyi. O da yok zaten. Bir tane kalmış. Zaten sürede 4 saniye. 3, 2, 1 bitti. Evet. Bir de bu arada ben kaçırdım. İkinci olmuşum. Umut arkadaşımız birinci olmuş. Ben ikinci olmuşum. Kutu verdik. Kaç? 300 TL. 3 elmas. Aa, bu ne? Değişik bir şey verdi. Arkadaşlar. Oha, bayağı kişi olmuşuz bu arada. Ben gitmem lazım arkadaşlar. Kanalıma şey çekim diyorum. Arkadaşlar, bizim bugünlük videom bu kadardı. Şimdi videoyu kapatacağım. İlk önce hepinizi öpeyim.
Herkesi çok seviyorum ve bayağı kişi olduk. Gördüğünüz gibi. Şimdi ekran şeyi açık alayım kapak için. Tamam. Şimdi fotoğraf çekinelim beraber. Kesin herkes doluşur. Ve kaç kişi olacağını sayacağım arkadaşlar şimdi. Kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kişiyiz arkadaşlar. Hemen bunu paylaşalım. Ben burada diğer şeyler ne kadar beğenmiş. Oha, bu kadar az beğenilir mi arkadaşlar ya? Çok az beğenmişsiniz. Hepiniz beğenseniz 8-9 like alır. Evet arkadaşlar, benim bugünlük videom bu kadardı. Burada Ela'nın kostümü çok güzel. Yani kıyafeti çok güzelmiş. Hepinizin kıyafetleri çok güzel arkadaşlar. Yani gerçekten hepiniz çok güzelsiniz. Atlarınız da kıyafetleriniz de bayağı güzel arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.